Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, 14 Nisan Pazartesi Bursa yarışlarına tekrar sizlerle beraberim. Evet, 9 koşulu bir programımız var. Saatlerimiz 23.58'i gösteriyor. Evet, yarına giriş yapacağız. Biraz geç kaldık. Biraz işlerimden dolayı sevgili dostlar. Hem de misafirlerimiz de geldi. Biliyorsunuz hanım rahatsızlığı, geçmiş olsuna gelen kayınvalidemiz, baldızlar falan da geldi. O yüzden birazcık geç yorumlamış olacağız. Evet, çalışmaları tabii ki tamamladık, bitirdik. 9 koşulu gerçekten zor bir program. İki tane şartlı birimiz var. Biri birinci koşuyla başlayacak. Saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde. Bir de ikinci altılı gayemizin ilk ayağında var şartlı birler. Bakalım şans yanımızda olsun diyelim. Haftaya güzel bir başlangıç yapma umuduyla tüm yarış severlere bol şanslar diyelim. Evet, videomuzu izlerken ve dinlerken videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz 14'ü gösteren şartlı bir 3 yaşlı Arapların 1000 metre kuma çıkacak. 11 safkan yer alacak. 9'da 10 nolu safkanlar ekürü. Evet, mesafe oldukça kısa. <coughs> Pardon arkadaşlar, çok çok özür diliyorum. Evet, yani baktığımız zaman orijin olarak hoşumuza giden çalışmalarla ilgimizi çeken isimler şunlar olacak. 3 nolu Çelik Tonyak Ali Yıldız eşliğinde benim sizlere önereceğim ilk tercihim. Çalışmalarında gayet başarılı buldum. İyi bir orijinale sahip. Ben yarın iyi bir koşu bekliyorum. 4 nolu Feleytun Alperen Uluk eşliğinde. Sonra 8 nolu Son İzci Okan Gökçe eşliğinde. 6 nolu Gazni Efe Efes'i Onur Atmaca'yla ve de 7 nolu Hızlı Kerem, o da Cemal Paso eşliğinde bir Gelibolu temsilcisi, etkili koşmasını bekliyorum. Yani burada 3, 4, 8, 6 ve 7 olarak değerlendirdim ama bir isim vardı ki o da bir nolu Safkan. Masum Turan kendi çalıştırmış. Kendi biniyor sevgili dostlar. Yani ilgimi çeken bir isim de bu oldu. Bir nolu Safkan'da sürpriz hanesinde kuponumda şans vereceğim. 3, 4, 8, 6, 7, 1 şeklinde oldu birinci koşudaki sıralama. Evet, geçelim ikinci koşu, handikap 14, 3 ve yukarı İngilizler 1400 kuma çıkacak. 10 safkan yer alacak. Birinci beşlik ayağımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, kaçak atlar var sevgili dostlar. Sprintçi safkanlar var. Gerçekten burası da zor bir koşu. İki nolu Kumsalım büyük ölçüde kaçıp bitirmeye çalışacaktır. Son koşusunda güzel bir ikincilik elde etti. Onur Öztürk de o gün de 23-24 ganyana neredeyse gelecekti. Yarın Kumsalım'dan Yani bir beyaz bayrak aynayı izleyebiliriz. 63 kilo oluşu da bizleri kesinlikle aldatmasın. Son koşu 55 kilo ile koştu ama yani burada ben yine etkili koşmasını bekliyorum. 2 nolu Kumsalım benim sizlere önereceğim ilk tercihim olacak. Sonra burada 8 nolu Reyna etkili koşmasını bekliyorum. 7 nolu Safkan Bekir Mert Mırık'la. 3 nolu Best of Zelzele. Yani Safkan yani bir yerde vuracak ama bu kısa mesafede mi vuracak artık izleyip göreceğiz. 1400'de çok iyi yani koşmasını bekliyorum Best of Zelzele'nin. Yaptığı 1200'de pek başarılı olamadı çünkü o gün beklentinin altında koştu. Mesafe kısaydı. Pistte ıslaktı. Yarın da pistin ıslak değil. Normal bir piste koşacak. Ben 3 nolu Best of Zelzele'yi de mutlaka kuponda yazma kararı aldım sevgili dostlar. Yani burada Öykümün fırtınası var. Kürşat Yılmaz'la Bursa'da 1400'ün meydanında veda ettikten sonra pek başarılı olamadı. Yani dördüncülükler 5'e 45 günlük araya girdi. Yani dileyen arkadaşlar bir sürpriz adayım bu olabilir. Çizgi arkasına da bunu koyabiliriz sevgili dostlar. Buradaki sıralamam 2 başlı olmak üzere 8, 7, 3 çizgi 6 sürpriz adayım. Evet, geçelim bir diğer koşumuza. 3. koşu handikap 14. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre kuma çıkıyor. 8 safkan yer alacak. 7 plasa ve 1. üçlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da bir nolu safkan Green Göle Cem Altun eşliğinde piste çıkacak. Geçen yarışında çıktı, kafayı aldı ama son 200'de yakalandı. Pistten 4. olarak ayrılmıştı sevgili dostlar son 1900 işinde. Yani bir yerde dama dedi böyle sondan gerçekten sprinti kuvvetli olan safkanlar geldi. Yarın gruba da baktığımız zaman liderliği alacak isim gibi görünüyor. Tabii ki 2 nolu safkan olsun, 7 olsun, bunlar da birazcık seri isimler. İlk tercihim 1. Sonra 2 nolu safkanla devam edeceğiz. Ali Yıldız eşliğinde 59 günlük aradan sonra pistlere dönüyor. 6 nolu Oset ve de 7 nolu safkanla Mustafa Çiçek'te, o da etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim olacak sevgili dostlar. Yani burada Hüseyin Şimşek'te bir isim var. O da yaptığı son 3 yarışında gerçekten çok iyi toparladı. O da 5 nolu safkanı da burada sürpriz hanesinde değerlendirebiliriz. Sıralamam 1-2, 7-6 ve 5 şeklinde oluştu 3. koşudaki sıralamam.
Evet, geçelim dördüncü koşu. İkinci altılı ganyanımız başlıyor. Şartlı birim bölünen şartlı birim bir diğer ayağa 3 yaşlı atlar 1 metre kum 11 safkan yer alacak. Evet, burada da sıralamam şu şekilde. Yani burada baktığım zaman hem orijin bakımından iyi çalışma bakımından ön tarafa çıkan iki isim var. Onlar kimler? 5 nolu Göreme Bey'i Okan Gökçe ile ve de 8 nolu Torlu Bey Mustafa Çiçek'le. Kupon ufaltacak arkadaşlar bu iki isme yönelebilir. Grubun iki tane hem orijin bakımından baktığım zaman iyi koşmasını beklerim. İki isim 5-8 yeterli gibi görünüyor. Birinci altılı ganyan üzerinde bahsediyorum ama ikinci altılı ganyana sonradan 2 nolu Çakal abi Nevzat Avcı'yla, 10 nolu Kim Tutar Seni, 11 nolu Tumbul Sümeyya Kadir Tokoçoğlu'yla ve de 6 nolu Kırkurt burada Ali Yıldız'la değerlendirmemiz doğru olacaktır. 5-2 pardon 5-8 birinci altılı ganyanın üzerinde yeterli gibi görünüyor. Sonradan ikinci altılı ganyana başlayacak arkadaşlar için yani burada 2, 10, 11 ve 6 yani birinci altılı ganyana yazabilirsiniz sevgili dostlar. Veya ilk altılıyı yani ufak geçecek arkadaşlar için önerdim 5 ile 8'i. Dileyenler 2, 10, 11, 6'yı da ilave yapabilir tabii ki. Evet, geçelim bir diğer koşu 5. koşumuza. Handikap 15, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kuma çıkacak 16 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada iki isimle geçmeye çalışacağım. Onlar da kimler? Mesafe 1400. Gerçek Mavi kaçmaya çalışacaktır. 8, 9, 14. Yarış bayağı tempoya binecektir. Ben Pisik'ten çok etkili bir koşu bekliyorum. Zaten bu mesafede iyi bir koşu çıkartmıştı. Nevzat Avcı'yla 54,5 kiloyla. Nevzat Avcı da zaten atı iyi tanıyor. Son koşusunu 1800'de yaptı. Biraz fark idi. Şekeri Halal gibi gerçekten kaliteli isim vardı. O gün de zaten bizim bankomuzda Ateş Bahar güzel bir ikili yapmıştı zaten. İkili yapacağı belliydi zaten. Arkasında ikili gelmiş. Pisik'li üçüncü olmuştu. Şimdi grup da uygunlaştı. 4 nolu Pisik ve de bunun yanına bir isim ilave yapacağım. O da kim? 9 nolu Aksu Nehir Ali Yıldız. İlk defa deklere gördüm. Onun üstünde. Ben son koşusu Mert Uyar'la güzel bir nemli pistte İzmir'de yapmıştı. Altın üçüncülüğü 1600 metre kumda. Şimdi mesafenin biraz daha kısalması kendisine yarayabilir. İzmir'den geliyor. Son koşusu formda olan bir isim. Ben 4 ve 9 yeterli olacağını düşünüyorum bu koşu için.
Evet, geçelim bir diğer koşu. 6. koşu Gelibolu koşusu. Kısa vade 8, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum 5 safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, son Gelibolu koşusunu Cesi Affetmez kazanmıştı. Özcan Yıldırım'la biliyorsunuz geçen sene. Ondan önce Siempre üst üste arka arkaya kazanmıştı Ayhan Kurşun'la Mustafa Çiçek'le. Bakalım şimdi kim kazanacak? Çok formda isim var. Tabii ki Prenses Levent. Yani görüyoruz ama ilk defa bu uzuna çıkacak. Bu safkan en uzun koştuğu koşu 1400'de Bursa, İzmir. Yani iyi koşular çıkartıyor. Gerçekten çok formda olan bir isim. Yani koşuya şöyle kafamıza koşturduğumuz gibi Aybar Fırtınası liderliği alabilir. Elverdigo yani alır mı? Kulvar 1 alabilir de sevgili dostlar. Prenses Levent sabırla bekleyip sonlarda en dış kulvardan güçlü bir atakla gelip koşuyu kazanmasını bekliyorum. Net banko ismim olacaktır. Yani Elverdigo'dan da çekinmiyor değilim sevgili dostlar. Yani 3 nolu safkandan da çünkü onun da yaptığı Antalya'da kısa vade 6'da Ahmet Çelik'le gerçekten çok iyi bir koşu çıkartmıştı. Little Joe bayağı bir saldırdı ama kendisine Ahmet Çelik ayakta kalarak Elverdigo'yla koşuyu kazanmasını bilmişti. Tempo yapmıştı. Ama son koşusunda 1400'de beklentinin çok altında koştu. Yarın Prens Levent'e yani bastıracak safkan 3 nolu safkan olacak. Bakalım liderliği alacak mı? Sonuna kadar direnecek mi? Aybaz Fırtınası onu sürate sokup yıpratabilir. Traex Onur Yıldız da o da Prenses Levent'i büyük ihtimalle bekleyecek. İkisi sprinte kalkacaklardır. Ama güçlü olan Prenses Levent'in kazanmasını bekliyorum. Bankomdur. Yani burada 3 ve 5 ikili yapabilecek ihtimale sahipler. İkili oynayacak arkadaşlar 3 ile 5'i arkasına bağlayabilir. Evet, geçelim bir diğer koşu. 7. koşu şartlı 3-3 ve yukarı İngilizler 2000 metre kuma çıkacak. 9 safkan yer alacak. İkinci üçlü ganyanda bu koşuyla başlıyor. Evet, burada 3 isim yeterli olarak ben gördüm sevgili dostlar. Onlar kimler? 3 nolu safkan Ali Yıldız eşliğinde yaptığı son 1900 işinde ikincilik dahilde Mertcan Çelik eşliğinde Ali Yıldız'la ilk defa buluştu. İlk tercihim olacak. Tabii ki ikinci atımda Chick-fil-A, Lif, Chuck Lif herhalde nasıl okunuyorsa Efe Akpınar'la iki nolu safkan Cem Altun'a tekrar teslim edildi. Efe Akpınar'la kazanmıştı son koşusunu biliyorsunuz. Bayağı iyi bir koşu çıkarttı. Hatta 9-10 boy gibi fark attı 60 kiloyla. Şimdi Cem Altun'a tekrar teslim edildi. 42 günlük aradan sonra 2 diyeceğiz. Ondan sonra tabii ki bir nolu Ağustos Ahmet yaptığı son koşusunda kendini bulan bir isim. Onur Öztürk de start alıp kazanmıştı. Onur Öztürk de yine yola devam diyorlar zaten. Onur da atı iyi tanıyor. Bir tek işte dezavantajı, yaptığı son koşusu 56 kilo ile şimdi 62 kilo ile çıkmış. Yani kilodan etkilenebilir. O yüzden dikkat edebiliriz diye düşünüyorum. 3-2-1 benim bu koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet. Geçelim bir diğer koşumuza sevgili dostlar. Hemen koşumuzu şöyle açalım. 8. koşumuza şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar 2100 metre kuma çıkacak. 14 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. 7 ve 14 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da koşuda ilk şans vereceğim isim Hızlı Emel olacak. Recep Ketme eşliğinde piste çıkacak. İyi koşmasını beklediğim bir isim. Sonradan tabii ki bir nolu Sultan Yel. Yani devamlı iyi koşan bir isim. Yaptığı son koşusunda da İzmir'deydi. Yarım boyla kaybetmişti. Muhammed Mirbilgin'le start almıştı biliyorsunuz. İzmir'de de satış 1 2100'de bu mesafede kazanmıştı Onur Yıldız'a Gürsel An'a yani başla arkasında bırakmıştı Gürsel An'ı da iyi bir koşu çıkartmıştı. İkinci tercihim iki nolu Safkan tabii ki Gürsel An'da Enes Bozdağ'la etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim olacak. Buraya da 3 isimle geçmeye çalışacağım. 3-1-2 benim bu koşu için sıralamam. Evet, geçelim son koşuya. 9. koşu handikap 14-4 yaşlı Araplar 1200 metre kuma çıkacak. 18 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Buraya ben kalabalık tutacağım bir koşu oldu sevgili dostlar. Onlar kimler? 3 nolu Medairea Nevzat Avcı eşliğinde bu safkana çok dikkat edelim. Son yaptığı işi 1400'leri Çetin Ok'la start alan Onur Yıldız binecekti. O gün rapor olduğu için Çetin bindi. Şimdi Nevzat'a tekrar teslim edildi. Ben sürpriz bir isimle başlayacağım. Ondan sonra yine bir sürpriz isimle devam edeceğim. 102 günlük bir aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Bu mesafede 1200'de biliyorsunuz iyi bir koşu çıkartmıştı Muhammed Birbilgin'le. Sonra iki çim yarışında son grup 2 mücadelesine girmişti biliyorsunuz Kazım Karabekir koşusunda Muhammed Birbilgin'le beklentinin çok altında koştu. 302 günlük aradan sonra Hüseyin Şimşek'le piste çıkacak.
Yani çalışmalara pek de sıkıştırılmamış safkan. Yarın bir dinçlik yarışı yapabilir. Çok çok dikkat edelim bu safkana sevgili dostlar. Tempoyu zaten 4-9 belirleyecektir. Bu da ön gruptan kopmayacaktır. Hüseyin Şimşek'le dikkat edelim. Sonra iki nolu Erdal'ın oğlu Kürşat Yılmaz eşliğinde, o da aradan sonra pistleri dönüyor. 52 günlük aradan sonra mutlaka değerlendirmemiz doğru olacaktır. Sonra Altınoğlu Bedel 2 son üçüncülüğü gayet başarılı. Etkili koşmasını bekliyorum sevgili dostlar. Bedel 2'den de iyi bir koşu gelecektir. Sonra 4 nolu Safkan'la devam edeceğiz. Görkemli Dağ Mustafa Çiçek eşliğinde. Bir aradan daha gelen Aslan Kılıcı, bir turbo orijinal Yıldız'la dikkat diyeceğim. Ve de son olarak da 11 nolu Damla Suyu diyeceğim. Bu koşu için önereceğim. Son ismim olacaktır sevgili dostlar. Bir isim daha vardı. Enes Bozdağ'la yaptığı son koşusunda Bursa'da 1400'ü kazandı ama yani Ali Yıldız da kazanmıştı, 61 kiloyla start almıştı. Şimdi Enes Bozdağ'la 55 kiloya düştü. Yani burada yani geri planda bıraktım ama kuponuma sığdıramadım. Dileyen arkadaşlar yani bu kadar at yazmışken ona da bir çarpı atabilir. Sürpriz sahnesinde. Sıralamam 3, 1, 2, 6, 4, 5, 11, çizgi 10'da sürpriz adayımız olsun. Yani gerçi sürprizlerle başladık da bu da bir diğer sürprizim olsun. Mergen Ana'da bir çarpı atabiliriz Onoğlu Safkan'a. Evet. Bursa için aktaracağım safkanlar bunlar da gerçekten zor bir koşu. Kolay görmediğim bir program sevgili dostlar. Yani ilginç isimlerin yer aldığı son koşuda birazcık temkinli geçmemiz doğru olacağını düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar gayen olsun. Allah'a ısmarladık.